Arkadaşlar merhaba, Dizimix YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve her gün saat 2.30'da Kan Çiçekleri dizimizle alakalı canlı yayınlar yapıyoruz. Bu canlı yayınlarımıza da müsait olan herkesi bekliyorum. Teşekkür ederim. Geçen günlerde Barış Baktaş'ın Hürriyet Kelebeğe verdiği röportaj yayınlandı. Sürpriz bir röportajdı. Bayağı detaylı, net cevaplar verdi sorulan sorulara. Müziğin hayatındaki öneminden bahsetti. Dizinin Baran karakterinin onu olgunlaştırdığını söyledi. Ki zaten bu saçındaki aklar konusunda da bir espri <laughs> yapmıştı. Bunlar Baran'ın falan diye. Evet ve şöyle bir şeyden bahsetti. Uzak gelecekte kendi senaryosunu yazdığım ve yönettiğim bir sinema filmi hayalinden bahsetti. Ben de bir Barış Baktaş Yağmur Yüksel seveni olarak bu hayal içerisinde bir temenni olarak bir sinema filmi <laughs> hayal ettim. Başrollerinde Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in olduğu filme de Yasak Şehrin İnsanları diye bir isim koydum. Benim de beklentim var. Ben de hani Kan Çiçekleri dizisinde Barış'ın ve Yağmur'un partner uyumunu gördükten sonra hani neden bir sinema filmi olmasın ki diye düşündüm. Çok da güzel olacağını düşünüyorum çünkü ikilinin efsane bir uyumu var. Partner olarak uyumu var. Dizi partneri olarak uyumu var. Bu başka yerlere çekilmesin lütfen. Ben de hayalim ve temennim doğrultusunda bir Barış Baktaş Yağmur Yüksel seveni olarak hayalim olarak <laughs> böyle bir sinema filmi düşündüm. İnşallah olur. Barış'ı ve Yağmur'u bir sinema filminde yine başrol olarak görürüz. İzleyen herkese teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.